Kha'zix mana kullanır. Kha'zix'in pasifi görünmez tehdit. Kha'zix rakip takım tarafından görülemiyorken şampiyona yönelik bir sonraki saldırısı fazladan büyü hasarı verir ve hedefi iki saniyeliğine yüzde yirmi beş yavaşlatır. Yakınında takım arkadaşı, minyon ya da orman yaratığı olmayan rakipler ayrı düşmüş sayılır. Kha'zix'in Q'su korkularından beslen. Kha'zix yakınındaki bir rakibe saldırarak ona fiziksel hasar verir. Bu yetenek takım arkadaşlarından ayrı düşmüş rakiplere ilave hasar verir. Kha'zix bu yeteneği geliştirdiğinde yetenek pasif ve aktif olarak iki yeni özellik kazanır. Pasif özelliği Kha'zix bu yeteneğin ve saldırılarının menzilini arttırır. Aktif yeteneği normal ve ayrı düşmüş rakiplere vurduğu hasarı arttırır ve bekleme süresini yüzde kırk beş azaltır. W yeteneği hiçlik dikenleri. Kha'zix küçük bir bölgede isabet alan ilk rakibe fiziksel hasar veren bir diken fırlatır. Kha'zix de bölgenin içindeyse can yeniler. Yeteneği geliştirdiğinde Kha'zix her biri belli bir bölgede isabet alan ilk hedefe fiziksel hasar veren, onu açığa çıkaran ve iki saniyeliğine yüzde kırk yavaşlatan üç diken fırlatır. Patlama alanı içindeyse can yeniler. Ayrı düşmüş rakipler yüzde yetmiş beş yavaşlar. E yeteneği çullan. Kha'zix zıplar ve indiğinde fiziksel hasar verir. Yeteneği geliştirdiğinde daha da uzağa zıplar ve yere indiğinde fazla fiziksel hasar verir. Bir şampiyon alt edildiğinde bu yeteneğin bekleme süresi sıfırlanır. Ultisi hiçlik saldırısı. Yeteneğin pasifi, yeteneğin seviyesini yükseltmek, Kha'zix'in yeteneklerinden birini geliştirerek onun ilave etkiler kazanmasını sağlar. Yeteneğin aktifi, Kha'zix bir nokta yirmi beş saniyeliğine görünmez olur ve yüzde kırk hareket hızı kazanır. on iki saniye içinde bu yeteneği bir defa yeniden kullanabilir. Eğer bu yeteneği geliştirmeyi seçerse Kha'zix iki saniyeliğine görünmez olur ve yüzde kırk hareket hızı kazanır. on saniye içinde bu yeteneği iki defa yeniden kullanabilir.